Sultan ablanın evine. Hocanın evinin oradan armudun yerinden geliyorduk. Gaz bitti. Gaz aldık. Onlar oradan dolanıp gelecek. Ben buradan hocanın evinin oradan, Sultan ablanın evinin oradan aşağı iniyorum. Bir de aşağıya yürümeyeyim dedim. Sultan ablanın evinin önünden iniyorum. Burası Sultan ablanın evi. Oh. Yorulmuşuz lan. Karşı güneş enerjili yer. Hatice yengemin evi. Sultan ablanın evi. Hatice yengemin evi. Güneş enerjisi. Cayan Ayşe'nin evi. Naciye yengenin evi. Naciye yenge. Muzaffer dayımın evi. Hülya'nın evi. Bülent Fakı Şengün. Ay. Burada Emin Ana'nın evi. Ali Rıza'nın. Aliş'in evi. Evet. Bizim eve geldik. Oh be, eve geldik nihayet. Sevim Alan'ın evi. Bizim odunluk. Kahve. Bizim kahve. Bizim ev. Evet, burada bizim ev. Çiçekler Meyrem'in. Yapmış, süslemişti Meyremcik. Koltuklar, oturma yeri güzel. Ay yorulduk. Asmamız, dut ağacı. Asmamız. Çiçekler. Merdivenden çıktık. Gülay'ın biberleri, Allah Gülay, kırmızı kırmızı. Burada bizim merdiven, İstanbul merdiveni. Burayı da Daveri yaptıydı. Eline sağlık. Odunluk. Odunluk şey, ekmeklik. Odunluk diyorum ya. Bu kapımız 100 senelik vardır.
Belki de daha fazla. Annemgil oturmuş, teyzemgil oturmuş. Teyze, annemgilin kaynanası oturmuş. Bunu da Ali Usta yaptıydı mermer. Evet, bizim ev. Masa. Oh, bir oturayım ya şu gölgeye. Kanepeler, masalar. Oh. Parktan kat kat güzel. Kazım Usta'nın kahvenin masaları. Güzel güzel dağlarımız. Bizimkiler geliyor pat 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 pat. Gazı koydular, geliyorlar. Tamam. Güzel.